Yani.
Hocam giyim ama bırakmak istiyorum. Alışkanlık yaptı, bırakamıyorum. Ne diyorsunuz demiş. Yine önceki haftalarda buna benzer bir başka soru gelmişti. Bu sorulmuş hocam.
Biz soruları atlayamayız. Çünkü insanlar mesaj gönderiyor. Herkese cevap vermek zorundayız. Şuna cevap vereyim, şuna cevap vermeyeyim. Özgürlüğümüz yok şu anda burada. O dolayısıyla bu kardeşimiz bir günah müpteladır. Livata Lut kavminin helakına sebep olmuş kebair, büyük günahlardandır. Allah beş vilayetini Lut kavminin indirdi aşağı. Cebrail Aleyhisselam'ın kanadıyla kaldırdı göklere. Gök ehli melekler efendim horozların sesini, köpeklerin havlamasına kadar duydular. Kara suya kadar indi kanadıyla. O bunlar çok önemli meselelerdir. Bak geçen Ramazan'da bir hoca, yaşlı başlı bir adam, seksen yaşlarında hoca adam, konuşurken dedi ki meleklerin kanadı var, şöyle var, böyle var. Yok öyle bir şeyler dedi. Halbuki üli ecnihati mesnâ ve thülâte ve rubâ. Şimdi sahur programında bir T V'de bunu dinleyen insan vay anasını biz böyle bilmiyorduk dese de kanadı yok inansa kafir olur. Çünkü ayet-i kerimede Fatır suresinde câilil melâiketi rusülen, Allah ki melekleri elçiler kılmış peygamberlerle arasında. Üli ecnihatin, kanatlar sahibi. Mesnâ ve sülâte ve rubâ, ikişer üçer dörder kanatları oldu. Hani dedi böyle dedi şu kadar kanadı var fazlaca falan. E bunları mesela böyle bir şeyler yok dedi. Ha bak şimdi dörde kadar ayet söylüyor. Yezidu fil halkı mâ yeşâ. Yarattığı e, sanatlarında diyor istediği kadar da artırma yapar diyor peşine. Bu artırma payını da koymuş. Dörtte sınırlı bırakmamış. Hal böyle olunca Cebrail Aleyhisselam'ın altı yüz kanadı olduğu sahih hadislerde sabittir. Ki iki kanadıyla biriyle açtı mı ufku kapatıyor, biri doğuyu geçiyor, biri batıyı aşıyor kanadı. E, melekler kanatlı varlıklar. Cebrail Aleyhisselam kanadını taktı. Beş vilayetin dibine, Karasu denen yerin dibindeki suya kadar ulaştı. Ondan sonra kökünü alıp ters döndürdüğüne dair Kur'an-ı Kerim'de vel mü'tefikat, ters döndürülen kariyeler diye geçer. Bu kariyeler. E şimdi böyle bir büyük günahtır. E ve bunu tevbe etmeden bu günahı yaparak ölenler e, mahşere Lut kavmi ile beraber çıkacaklarına dair. Men feale fi'le kavmi Lut, her kim Lut kavminin fiilini yaparsa e, sümme lem yetub e, ve yemut, e, tevbe etmeden ölürse e, haşarallahu ma kavmi Lut, Allah onu Lut kavmiyle beraber mahşerde haşreder diye bir hadis-i şerif var tehdit mahiyetinde. Ama yaptığı için haram olduğuna inansa tabi Lut kavmi kafir idi. Bu kafir olmaz. Yaptığı için haram olduğuna inanan hangi günah yaparsa yapsın ehl-i sünnet nezdinde ki hak budur, kafir olmaz.
Günahkar mı oluyor?
Günahkar olur ama tasnif vardır. Büyük günahkar, küçük günahkar. Bu büyük günahlara dahil olur. Bu kişi alışkanlık yaptı deyince tabii ki kimine de içki alışkanlık yaptı. Kimi de kumara dadandı. Kimi de zinasız duramıyor. Yani bu alışkanlık yapmak sade onun günahıyla alakalı değildir. Her günahta ihtiyat haline gelir, alışkanlık haline gelir. Çünkü Zaten hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne likulli müminin zenben ya'tadul feynete ba'del feyneti. Her müminin bir günahı vardır diyor. Ara ara o günahı adet haline getirir yoklar. Tevbe eder bırakır bir zaman geçer yine döner diyor. Bunu da kainat efendisi sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir. Ha ümitsiz bırakmamıştır. Çünkü peşlerine ne buyurmuştur? Ee, küllüküm e, müftetin, hepiniz günahlara düşüp günah fitnesine bulaşırsınız. E, küllüküm hattâun, hepiniz hatakarsınız, hem de çokça yaparsınız. Ara verir yine düşersiniz. Ve hayrul hattâin ettevvâbun, ama e, hataları çok olanların en hayırları tevbeleri çok olanlardır. Her günahın peşinde belki bu son günahım olsun, belki bir daha ölürüm o arada, tevbem nasıl olur bu pişmanlık üzere Allah'ım bir daha nasip etme bana diye. Yani insan içinden isteyecek. İnsan yalvarışlarını güzel yapacak. Ne bileyim ben, Yasinler okuyacak, cuma geceleri salavatlar okuyacak, salaten tüncina kurtarıcı salavatlar okuyacak. Benim bunca kitaplarımda var bunlar, şunu yaparsa kabul olur diyor mesela. Salavat Muzaafat kitabında bu kadar var. Yani bir gayret gösterecek. Peşinden sohbetleri de dinlerse çok yol gösterir ona sohbetler.
Sohbetleri dinlemek dedik.
Mesela işte bin dört yüz yetmiş dokuz Selamun kavlen min Rabbirahim okuyacak. Bu selam selam kurtuluş için. Bunu okuyacak. Mesela o bin dört yüz yetmiş dokuz kere, yani bu başta bir arzu besmele ile gidiyor. O sıra tekrar arada besmele de yok. Bu yarım saat sürüyor ama insan içi yanarak yarım saat bunu yaptığı zaman benim başıma gelen diğer bazı sıkıntılı hallerimde bazen e, zikri bitirmeden kurtulduğum oldu. Yani o kadar bunlar şeydir. Mesele yakini bir itikatle Allah beni kurtarmaya kadirdir. İtikadıyla sarılmak işe yani.
Neydi o kelime hocam? O dua.
O Yasin Şerif'teki bir ayettir. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Tabi telaffuzunu da güzel bir hoca efendiden yapsın tabi yani. Harflerin, meharicin çıkış noktalarını. Bu mesela böyle çok yüzlerce şey var. Şu dua yapar, şu ismi şerifi okursa falan. Böyle bir şeyler denedi mi hiç? Yani Allah-u Teala onun yani kurtulmak istediğini görsün. Allah biliyor ama bu da bir faaliyet göstersin. Bir irade ortaya koysun. Bir yalvarıp yakarsın, bir ağlasın. Ne olur Allah'ım. Yani bana bunu bir daha nasip etme. Hatta o hale ya Rabbi bana böyle bir günah bir daha nasip edeceksen canımı al bu günah yapmadan. Yeter günahsız öleyim, tevbeyi nasıl üzere tutturayım, tevbede sebat edebileyim. Ha böyle bir dilekleri olmuş mu? Yani Allah-u Teala böyle bir sıdkı sadakat gösterebilmiş mi?
Çabalaması lazım.
Ha çabalaması lazım. Ondan sonra Mevla onu kurtarmaya kadirdir. Bununla beraber arada bir tökezlendi, alışkanlık diyor. Öbürü de içki de yapıyor. E biz şimdi içki içene, kumara oynayana, ara, ara sıra zina yapana, efendim ayda bir, iki ayda bir, senede birkaç kere veyahut da birkaç sene tövbe ettikten sonra bir daha düşmüş. Tamam daha senin tövben yok, bitti senin işin. Buraya kadardı, üç tövbe hakkını kullandın diyebilir miyiz?
Diyemiyorsak efendim eşcinsele de diyemeyiz. Tevbe kapısı açıktır. Ölünceye kadar herkesin tevbe etme payı vardır. Ama ölüm ansızın gelirse bu ecelin bildirilmemesinin hikmeti sırrı buradadır. Her an ölme durumu vardır. Uyuduğunda uyanamama durumu vardır. Her günde bunları görmekteyiz. Trafikte bu kadar insan hiç öleceğini hesap etmeden çıkmaktadır. Sefere, yolculuklara. Hep her gün yüzlerce insan ölüyor. Bunların çoğu da sabah çıkarken öleceğini bilmiyor. Yani kanserdir, son nefeslerini veriyor. on saat ya yaşar ya yaşamaz raporu yok bu ölenlerin çoğunda.
Evet.
Hal böyle olunca e, bu kardeşimizden e, efendim sadakatla bir e, tevbe edip ama yine de ben dönerim, dayanamam şeklindeki düşünce onu tevbeden engellemesin. O yine tam bir istiğfar, estağfirullah derken Allah'ım bağışlanmak istiyorum, ört bu işlerimi kapat benim. Bu isteklerim senin elinde, kalbim senin elinde. Kulubul ibad beyni isba'in mesabir rahman. Bütün kulların kalpleri Rahman'ın kudret parmaklarından iki parmak arasındadır. Yukallibuha keyfe inşa. Allah onları dilediği tarafa çevirir. İstese herkese Ebu Bekir Sıddık'ın kalbine döndürür. İstese herkese Ebu Cehil'in kalbine çevirir. Ama zorla yapmıyor bu işi. İrade kudretine kulunda bırakıyor. İrade-i cüziyelerini devreye sokuyor. Kendi iradesini onların peşine getiriyor. İmtihan gereği. Zorlama olmasın diye. Ve lakin bu da bunları telaffuz eder. Ya Rabbi kalpler senin elinde. Bu isteği benden almaya kadirsin. E ben istemiyorum bunu. Günaha düşüyorum yani. Huzuruna nasıl geleceğim? Beni temizle. Böyle bir dualar yaparsa ben kurtulacaklarına inanıyorum. Ama yine de önüm ileride ben ya dönersem dayanamazsam düşüncesi asla onu tevbeden engellemesin. Çünkü ümidini de kestirmesin. Çünkü itibar son nefesedir. Ölmeden evvel kapı açık. Bununla beraber her tevbede de bir daha yapacak tehlikesi mevcut iken de şu fikri kafasında bulundursun. Belki de bu tevbe üzerine aniden ölüm gelebilir. Belki bir daha bana böyle bir günah, pis iş, e, Kur'an-ı Kerim habais diyor, pis iş diyor buna. Ya kânû ya'melûnel habais. Lut kavim pis işler yapardılar buyurduğu budur. Belki bir daha bu işi yapamadan, yani imkan bulamadan ölüm de gelir. O halde tövbem nasıl olmuş olur yani tövbem bozmadan ölürüm. Bu şeyi hep düşünsün çünkü ölüm her an gelebiliyor herkese. Bu düşünce onun tevbesine, sebatına vesile olur. Ümit kesmemesine sebep olur. Biz de kendilerine Allah-u Teala'dan kurtuluş nasip etmesini ve bu istekleri hepimizin içinde haramlara meyil varsa, gıybettir, dedikodudur, zinadır, içkidir, kumar, namahreme şehvetle bakıştır. Hangi türlü kötü istekler içimizde varsa Allah'ım hepsini söküp çıkarmasını Rabbimizden niyaz ederiz. Özellikle bu sualleri bize tevcih eden kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz ki bu soruyu soruyor. İmanlı bu insan tabii. E dolayısıyla bu Müslüman kardeşlerimizin efendim bu günahlardan, hepimizin de sair günahlarımızdan kurtulmamız için Allah'ımızdan hidayet ve maunet, yardım, nusret, teyit, destek dileriz. Amin.